Evet, görüşmeyeli nasıl bakalım gençler? İnşallah sağlıklı, sıhhatliyizdir diyerek başlayalım. Şimdi en son sizle ne yapmıştık? <clears throat> Bir değerlendirme yapmıştık herhalde. Katılmayanlar gene oldu. Ama katılım çoğunluktaydı. Bu güzel. İlgili olduğumuzu gösterir. Şimdi bugün ne yapacağız? Hazır metotlarımız, fonksiyonlarımız var. İşte mesela matematiksel fonksiyonları göreceğiz bugün. İşte mutlak değer, yukarı yuvarlak, aşağı yuvarlak, kosinüs, sinüs vesaire. Bunların hazır komutları var. Aslında çok basit, çok böyle zorlayıcı bir uygulama değil ama biraz benim deyişimle amele işi olacak. Yani böyle sürekli kopyala yapıştır yapıp küçük komutları değiştireceğiz sadece. Bu nasıl olacak? Şimdi önce bir uygulamayı gösterelim. Yani mesela diyelim işte 10 olsun, şuna 5 olsun. Mutlak değer dediğimiz zaman bunların birçoğu tek sadece şurayı kullanacak. Dolayısıyla diğerini tıkladığımız zaman yok etsin istiyoruz. Burayı kullanacağımız için. Yukarı yuvarla diyoruz. Mesela küsuratlı yapalım. 10.5. İşte mutlak değer yukarı yuvarla 11. 10.3 olursa gene 11 yukarı yuvarlıyor çünkü. İşte kosinüs, sinüs. Bak bunun herhangi bir değeri yokmuş. Neden? Bakalım. Başka bir değer girelim. Bunların var. Kosinüs. Bunları da unuttum ben gerçi ama. Tam kısım, logaritma, maksimum, minimum. Maksimum, minimumda bakın ikincisi açılıyor çünkü ikincisi önemli. Bunu da 100 diyelim mesela şimdi. Maksimum 100 oldu bakın. Minimum 90. Üst al dediğim zaman 90'ın üstü, şunu daha küçük yapalım. 2 üzeri 3 diyelim mesela. Üst al 8. Yuvarla dediğim zaman gene sadece şurayı kullanacağız. Bu en yakın sayıya yuvarlıyor. Diyelim 2.2 ise 2 ama 2.8 ise o zaman 3 oluyor. Karekök biliyorsunuz 4 düşünürsek aslında burada sadece şunu kullan, şu açılmaması lazım. Burada düzeltme yapmamız lazım. Mesela biliyorsunuz 16'nın karekökü 4. Rastgele dediğimiz zaman da yine şu son iki, şu iki butonda şunun kapanması lazım. Rastgele dediğimizde de mesela 10 dediğim zaman 10'a kadar sayılar üretiyor. 100 dediğimiz zaman da 100'e kadar sayılar üretiyor. Biz bunu önceden kullanmıştık. Şimdi bu niye 15'i geçmedi? Bakalım. Şimdi bunu sıfırdan yapacağız. Bu kodu siliyorum. Şu tasarımı silmeye gerek yok. Çünkü butonları tek tek uğraşmak gerek yok. Zaman kaybı. Şimdi şunların isimlerine bakalım. Sayı 1 giriş, sayı 2 giriş, sonuç, sayı 1 giriş, sayı 2 giriş, sonuç. Kodlarda sürekli kullanacağımız için bunlar aklımızda dursun. Şunlar da isimler verdim. Bunlar çok önemli değil. İşte mutlak, yukarı, kosinüs, sinüs diye devam ediyor. Şimdi bunlara ne yapacağız? Fare tıklama özelliğini vereceğiz. Mutlak değere tıklatalım.
Evet, şimdi mutlak değerde ne yapsın? Mutlak değer komutumuz şu. Math.abs dedikten sonra bunun içerisine yazdığınız bir değişken, diyelim eksi 5 derseniz işte direkt 5 diye çıkar ama biz bunu metin kutusundan aldığımız değeri atacağız. Mesela sayı dersen sayı değişkeninin mutlak değerini alır. Şimdi önce metin kutularındaki bunu bir kere yazacağız. Ondan sonra artık hepsine kopyala yapıştır yapacağız. Var sayı 1 diyelim. Bir tane birinci kutudaki veriyi alıp buraya atalım. Nasıl alıyorduk? Parse int demeyelim, float diyelim çünkü <clears throat> birçok şeyde düğmede ondalıklı sayı çıkıyor. Float ondalıklı içinde biliyorsunuz. Şuraya ne diyeceğiz? Sayı 1 giriş nokta text. Birinci metin kutusundakini almış olduk. Tamam, hemen hızlıca devam edelim. İkinci metin kutusunu şöyle 2 dedik. Şurası sayı 2 giriş. İkinci metin kutusundakini de aldık. Şimdi ne yapalım? Ne yapacaktı? Bu mutlak değer alacaktı. Öyle değil mi? Yeni bir değer üretmeye gerek yok bence. Aynı değeri değiştirebiliriz. Yani sayı 1 eşittir deyip Math nokta abs dedikten sonra bunun içerisine neyi alacağız? Burada bir tanesini kullanacağız. İkisini kullanacağız. Birçoğunda sayı 1'i kullanacağız. Sayı 1. Çünkü iki rakamla oluşan bir işlemimiz yok. Burada sadece bir tanesini mutlak değerini alıyoruz. İstiyorsanız ikisini de ayrı ayrı alıp ikisini de ayrı ayrı sonuçlarını gösterebilirsiniz ama gerek yok. Şu an sadece komutları öğretmek istiyoruz, o kadar. Mutlak değerini aldık. Sayı bir değişken attık. Kendi içinde attık. Yani sayı 1 neyse diyelim eksi 5'ti. 5 oldu. Yeni değeri 5 olmuş oldu. Yeni bir değişken üretmedik. Şimdi bunu yazdıracağız. Neydi o metin kutumuzun adı? Sonuç. Sonuç nokta text eşittir diyoruz. Sayı 1 nokta toString diyoruz. Çünkü metin kutularına böyle sayı değerleri yazdırırken, mesela şu bir sayı sonuçta burada yazdırırken bunu toString deyip string'e dönüştürmeniz gerekiyor. Şimdi şunları da yazalım. Sayı 1 giriş nokta visible. Bunda sadece birinci veri kutusu kullanacağı için bu true olacak tabii ki. Ama ikinci kutuyu kullanmayacağız. Onun için şu ikinci olanı biz false diyelim. Gözükmesine gerek yok. Hem bunu bir de yapalım. Deneyelim. Font gömme işlemleri tabi bunları da yapmanız gerekiyor. Diyelim eksi 8 dedik. 8 nokta hatta 5 diyelim. Mutlak değeri bakın 8,5. Bakın şurada kayboldu. Geldik yukarı yuvarlaya. Yukarı yuvarla.
Seçtik. Hemen hızlıca fare tıklama olayı dedik. Ondan sonra geldik buraya. Aynı işlemler olacağı için buraya alıyorum. Kopyalıyorum. Bütün yapacağımız aslında uygulama boyunca bu olacak birazcık. Biraz sıkıcı ama şu komutları öğretmemiz için lazım. ABS neydi? Mutlak değer alıyordu. Yukarı yuvarlamak için de ceil kullanmamız gerekiyor. Bu her sayı, yani ondalıklı, şöyle çalıştıralım. 0.01 bile geçiyorsa direkt yukarı atıyor. Yani mesela 10,001 dedik. Yukarı yuvarla dediğimiz zaman bakın 11 atıyor. Az bir şey geçse bile yukarı yuvarlıyor. Bunun mutlak değeri zaten aynı. Şunu eksi yaparsak bakın gene aynı oluyor. Mutlak değeri biliyorsunuz. Eksili olmuyor. Devam ediyoruz hızlıca. Kosinüs. Olmadı mı? Evet, gene aynı işlemler. Kosinüste de bir kutu kullanacağız. Onun için diğeri şuraya gene false olacak. Burada da nokta cos. Cos yazıyoruz. O kadar. Hiç beklemeyelim. Sinüs. Aynı işlemler. Tıklama yapmamışız. Seçmemişiz çünkü. Evet, şuradan biraz uzun gibi ama kopyala yapıştır, kopyala yapıştır sürekli. Burada kosinüs değil artık ne olacak? Sinüs. İlk satırımız bitti. Hızlıca bir deneyelim. Mesela eksi 6.3 olsun. Mutlak değeri 6.3. Yukarı yuvarla 7. Eksi 6 pardon. Eksi 6 olduğu için bu büyük olan şu an eksi 6 oluyor. Eksi 7 daha küçük değer. Onun için eksi 6 olacak. Kosinüsü, sinüsü bunları bilmiyoruz artık. Sinüs zaten yokmuş. Şimdi devam ediyoruz. Tam kısım. Tam kısım virgüllü kısmı atıyor. Bu bazen çok lazım oluyor. Şimdi bunları sadece öğrenin, yani böyle ezberleyin diye değil. Bunlar birçok yerde lazım oluyor aslında. Nokta ne oldu şimdi? Bir dakika. Devam. Şurayı hemen değiştirecektik. Nokta zemin anlamında. Hani tam kısım aşağı yuvarlıyor işin aslı bu. Floor aşağı yuvarlı değil de bunu tam kısmı alma amaçlı kullanıyoruz. İşte 9.7 ise bile 9'a yuvarlıyor. Geçiyoruz. Yani tam kısmı almış gibi oluyor. Aslında aşağı yuvarlıyor. Logaritma dedik. Bunda da aynı tek kare kullandığımız için şurayı bir silelim.
Bunda da şu kısım log oluyor. Bakın sadece şuralardaki ufak kısımları değiştiriyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Bu uygulama biraz basit. Maksimum, bunu Excel'den hatırlayabilirsiniz aslında. Excel'deki mantık. Orada biraz Türkçeleştirmişler sadece. Max demişler. Burada kodumuz Türkçe değil. Max. Minimumda zaten tahmin ettiğiniz üzere min. Excel'le aynı. Ha, burada iki tane olacak. Maksimum ve minimumda sonuçta karşılaştırma var. Dolayısıyla şurası nokta max dedik. Sayı 1 virgül sayı 2. Zaten her seferinde şu üstlerde de sayı 1 sayı 2 alıyoruz ama kullanmıyoruz. Burada kullanmış olduk sadece. Sayı 1 sayı 2 aldı. Bunun değerini sayı 1 attı. Fark etmez. Hangisi büyükse aldı. Sayı 1 attı. Sayı 1 tekrar yazacak. Aşağıya değiştirmeye gerek yok. Sadece şurayı değiştireceğiz. Bu iki kutuyu da kullanacağımız için burası true olacak. Bunu kopyalamayalım. Minimumdan devam edelim. Evet. Minimumda da aynı mantık olacak. Şöyle yapıştırdık. Şurası true olacak. Şurası da virgül sayı 2 dedik. Şuraya da max değil artık min diyoruz. Tamamdır. Ne kaldı? Üst al. Üst almada da iki tane kullanmamız gerekiyor. İki kutuyla kullanmamız gerekiyor. Yapıştırdık. O yüzden şurayı hemen true yapıyorum. Buraya gene sayı 2 ikisini kullanacağım için. Burada da nokta power güç power kısaltılmış hali üst alma işlemi yapıyor. Mesela 3 üzeri 2 9 gibi. Yuvarlaya geçtik. Yuvarla en yakın olanı e-okuldaki gibi düşünün. Notunuz neye yakınsa ona yuvarlıyor. Eğer nokta 5 ve üzeri ise yukarı yuvarlıyor. Değilse aşağı yuvarlıyor. Burada tek kare olduğu için şunu nokta ground ground'du. Evet, yanlış mı yazdık? Round, pardon. Ground nereden çıktı? Round. Round dedik, yuvarladık, yazdırdık, geçtik. Karekök. Bunları aklınızda tutmanız aslında önemli olan. Karekökün ki de şura SQRT diye geçiyor. Geçtik son rastgele. Bu rastgeleyi birazcık değiştirdik. Modülde biraz farklı anlatmış. Ama biz bunu biraz şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Burada da gene sadece bir tanesini kullanıyoruz. Sayı 1'i kullanacağız. Şimdi burada şöyle yapalım. Şurası yok. Burada bunun yerine ne yapacağız? Sayı 1 eşittir deyip Math nokta şöyle yapalım. Math nokta random dedikten sonra çarpı gene sayı 1 diyelim. Kaç girdiysek oraya kadar bir sayı üretsin. Ondan sonra da o sayıyı mesela diyelim 50 girdik. Şurada 50'ye kadar bir sayı üretiyor. Onu gene kendisine atıyor. Girdiğin sayıya kadar bir sayı üretip kendisine atıyor. Onu da yazdırıyoruz. Aslında bunu tekrar başka bir şey yapmaya gerek var mı? Yok. Çalışır. Bence bir deneyelim. Bakalım deniyoruz. Hepsini denemiş olacağız. Eksi 5 dedik. Eksi 5.7 diyelim. Mutlak değeri 5.7. <clears throat> Yukarı yuvarla. Negatif olduğu için eksi 5'e yuvarladı. Kosinüs, sinüs. Tam kısım. Bakın bu tam kısmı almıyor dediğim gibi. Yuvarlama, aşağı yuvarlama yapıyor. Eksi 5'in bir küçüğü, eksi 6. Bunu aslında tam kısım değil de modülde de tam kısım diye geçmiş. Pozitif sayıların tam kısmını alıyor. Aslında bu aşağı yuvarlıyor. Logaritma. Logaritması yokmuş arkadaşlar. Maksimum demiş. Buraya başka bir sayı gireceğiz o zaman. Maksimum 6 mesela. Eksi 5'ten mesela eksi 1 dersek eksi 1 daha büyük biliyorsunuz. Eksi 1 diyecek. Minimum eksi 5.7. Üst al. Bu bildiğimiz bir şey olsun. 352 olsun mesela. 9. Yuvarla diyelim. Yuvarla şunu alacak. Yuvarlıyor bakın. Nokta 5 dersek 4'e yuvarlar. Nokta 3 dersek tekrar 3'e yuvarlar. Karekök 1.8'miş. 4'ün karekökünü alalım. Karekökü 2. Rastgele diyoruz. Bakın bu şu an 4'e kadar rastgele sayılar üretiyor. 1 diyelim. 1'e kadar rastgele sayı. Bakın hiçbiri geçmiyor. Hatta 0.1 diyelim. Bu sefer de oraya kadar rastgele sayılar üretmiş oluyor. Evet, bunların hepsini başka projelerde kullanabilirsiniz. Yani bunları şu komutları özellikle unutmamanız gerekiyor. ABS neydi? Mutlak değer. Hızlıca tekrar. Ceil bu neydi? Yukarı yuvarla. Bu neydi? Zaten adından belli. Kosinüs. Bu sinüs.
Floor zemin, aşağı gibi düşünün. Yani floor zemin demek. O zaman aşağı yuvarlıyor. Bu tam kısmı almak gibi geçmiş ama bunu düzeltelim. Aşağı yuvarlamak olsun. Geçiyoruz. Log zaten adı üstünde logaritma. Max bu da maksimum. Min bu da belli minimum. Bu en büyük iki sayıdan büyüğünü alıyor. Kullanım şekli biraz farklı yalnız dikkat ettiysen. Şunlarda birer sayı giriyorduk. Girdiğiniz sayının logaritmasını alıyor. Burada girdiğiniz iki sayının maksimumunu, şurada da minimumunu alıyor. Power gene burada iki sayı giriyorsunuz. Bunun üzeri bu oluyor. Ona dikkat edelim. Şu taban şu üst olmuş oluyor. Mesela 3'ün karesi dediği zaman şurası 3, şurası 2 olacak. Kullanım o şekilde. Power, power'dan geliyor. Round yuvarla demek zaten. Bu sayı işte nokta 5'in üstü ise yukarı, değilse aşağı yuvarlıyor. SQRT karekök, girdiğin sayının karekökünü alır. Random'u biz önceden de kullanmıştık. Burada çok uzatmadan önceden böyle iki satırda falan yapıyorduk. Daha garanti bir kullanımdı. Burada kısa kullanımını yaptık. Math.random dedikten sonra sayı 1 çarpı sayı 1 dersek, burada mesela 50 dersek 50'ye kadar sayı üretir ama biz girdiğimiz sayıya kadar üretsin diye bu şekilde yaptık. Böyle bir uygulama gerçekleştirdik. Evet, ödev verirsem gruptan vereceğim. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.